Fatoş Hanım amma koşturdunuz ya. Arkada kaldım ben. Ya ben panik atak hastasıyım. Bunu bilmiyor musunuz? Arkada kalacağım, kurda kuşa yem olacağım diye kalbim kup kup atıyor.
Burhan Bey, bakın dakikalardır yürüyoruz değil mi? Tabelaya bakın, daha bir kilometre yolumuz var. Ayrıca çok üşüdüm ve çok açım.
Bunlar benim soruma cevap mı?
Peki o zaman siz benim soruma cevap verin. Niye kuyruk gibi beni takip edip duruyorsunuz?
Ben kuyruk gibi takip etmiyorum. Onlar benim de arkadaşlarım. Onlar seni nasıl görmek istiyorlarsa beni de görmek istiyorlar. Allah Allah.
Allah Allah. Peki söyle bakalım kim?
Kim?
Ha.
Şesut.
Ay. <laughs> Güleyim de ayıp olmasın. Nasıl bir kilometrelik yolu var. Bir kilometre sonra sosyal bir ortama gireceğim.
Böyle de yol arkadaşı olmaz ki ya.
Oh. Aa. Aa. Yine aynı tabela.
Fatoş Hanım galiba biz aynı yerde dolanıp duruyoruz. Allah'ım yani sınıyor musun? Ne yapıyorsun?
Anlamıyorum bir türlü. Niye cep telefonunuzu almadınız? Kaldık mı sizin yüzünüzden burada Burhan Bey?
Yanımdaydı Fatoş Hanım. Şöminenin başına çırılçıplak uyuduğum için herhalde o arada çıkarttım ya üstümü başımı. Cep telefonum da düştü herhalde. Şu tarafa mı gitsek acaba?
Ay nereye gideceğiz? İyice sis bastırdı. Göz gözü görmüyor.
Şesut! Cem Bey!
Aslı! Allah'ım ne yapacağız biz? Soğuk iyice bastırdı Burhan Bey. Ay biz şu taraftan mı gelmiştik ha? O taraf değil mi?
Yo orası dağ bayır, oraya çıkılmaz ki. Oraya gidilmez. Yani çıkamayız zaten biz. Kimse bize yardım etmiyor mu? Alo? Kimse yok mu? Allah'tan üzerimde kürküm var, en geç ben tonarım ha.
Ay! Ne donması?
Öyle ama gerçek. Fatoş Hanım aslında birbirimize sarılsak daha az düşürüz biliyor musun?
Allah'ım delireceğim ya, delireceğim. Yani bak dağda kaldığıma yanmam, seninle dağda kaldığıma yanarım.
Bak işte seyahatin en güzel tarafı bu biliyor musun? Senli benli konuşmaya başladık.
Ay Allah'ım, Allah'ım. Üşüyorum ve çok açım.
Otobüsteki yumurtalardan yeseydi beni çok güzel tıkadı.
Ay. Bir kere o yumurtalar leş gibi kokuyordu. Senin yüzünden bundan sonra hayatım boyunca yumurta yiyemeyeceğim ben. Tabii buradan kurtulursan.
Bu sinirlenmek çok yakışıyor sana.
Niksarın fidanları yar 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 yandım. Niksarın fidanları yar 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 yandım. Hop istaran barahi şinanay yavrum şinanay.
Ay, ayaklarım hiç hissetmiyor Burhan.
Hoppa şina şina. Biraz daha hızlı bir şeyler mi söylesem acaba? Tokat yolları taşlı, niksarımla karıştı. Tokat yolları taşlı, niksarla... Oo, lakin şekilde benim tuvaletim geldi ya. Evet.
Ya e ben şurada bir otel var, gidip oraya yapın Burhan Bey.
Nerede otel var?
Ay ay of!
Ha, espri mi yaptın? <laughs> Ben de jeton sonra düştü. <laughs> Evet, moralimizi yüksek tutmamız lazım. Yoksa donabiliriz. Ee, ben şuraya yapsam bakmazsın değil mi?
Ay bakmam. Ayrıca baksam da bu siste zaten göremem değil mi?
Ee, bakarsan biraz pis tırsarsın ama. Ha. Sakın ha. Karlardı. Cılk cılk ediyor. Eriyor mu ne acaba? He? Bahar da geliyor, cemreler düştü ama.
İyi o zaman burada durup baharın gelmesini bekleyelim. Allah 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 Allah!
Ya sen ne kadar çaçoron bir tipsin ya. Ne kadar çaçoronsun. İyilik yaramıyor sana. Sürekli laf ediyorsun ya. Sürekli öt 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 bülbül öt. Öt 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 bülbül öt. Yani ben burada moralimizi yüksek tutalım diye elimden geleni yapıyorum. Ondan sonrasında panik atağım ben. Onları da düzeltmeye çalışıyorum. Hiçbir şey umursamamaya çalışıyorum ama yani...
Ama yani ne çeker canım? Zaten senin yüzünden buradayız.
Niye? Bana kalsa şöminenin başında sere serpe uzanıyor olacaktı. Sucuk ekmek isteyen kimidi? Kimidi?
Gelmeseydin o zaman, gelmeseydin o zaman.
Gelmeseydin burada donmuş olurdun. Adamı söyletme. Şurada ısınalım diye oynak türküler söylüyorum, şarkılar söylüyorum ısınalım diye. Hiçbirisi işe yaramıyor.
Of! Of! Yani Fatoş Hanım, bu böyle olmaz. Yani birbirimize düşmanlığın faydası yok. İkimiz de Nişantaşı çocuğuyuz. Bence biraz bir yürüyelim, bir boy yürüyelim, mağara falan bulalım. Sığınacak bir yer bulalım.
Haklısın galiba Burhan. Geceyi burada geçiremeyiz değil mi? Hadi yürüyelim.
Hadi gel sarıl bana. Allah'ım ya Rabbim. Sen ne kadar kötü niyetli birisin ya. Sadece ısın diye söylüyorum. Sarıl. Gel. Gel.
Burhan. Burhan, ben artık şuradan şuraya bir adım daha atamam.
Hadi ama benim için, hatırım için ne olur hadi biraz daha.
Ay, yapamam.
Benim için ama ne olur. Benim için. En zor anlamda ne düşünecektik biz?
Biz e, Nişantaşı'ndayız.
Ha, hep böyle şeyler, güzel şeyler düşün bebişim. Ee, Nişantaşı'ndaymışız. Hava çok sıcak, çok güzel. Hadi söyle bakayım.
Biz Nişantaşı'ndayız.
He.
Ah, hava çok sıcak.
Çok güzel.
Of, pişiyoruz.
Aferin, aferin bebişim. Aferin, aferin bebişim. Hadi, hadi şöyle yürüyelim gel.
Buradan değil mi?
He he, yürü.
Ah, acıyor. Del deldim beni uzun. <laughs> İntikamım acı olacak. <laughs>
Oo, etkisi geçiyor. Sempatik Volkan'a son bir defa bakın arkadaşlar.
Ee, hadi Yaprak, biz kar toplamaya gidelim. Su lazım çünkü.
Ah!
Ben bittim Burhan, bittim. Çok üşüyorum, çok. Oh, yürüyemeyeceğim daha fazla. Oh, Burhan, sen olmasaydın ben çoktan ölmüştüm ya. Ayrıca sen beni bırakıp gidebilirdin, bırakıp gitmedin. Sen benim kahramanımsın.
Teveccühün. Hadi. Sarıl bana. Hadi çekinme. Sarıl. Anam. Oh. Ee, Fatoş Hanım. Ee, ölmeden önce sizden bir ricada bulunabilir miyim?
Aşk olsun ayol, ne istersen.
Yani ben e, ben yani bakire ölmek istemiyorum. Yani bakire olarak ölmek istemiyorum ben.
Ne?
Yani şimdi değil, daha sonrasında da olur. Hemen şimdi değil yani. Ha illa öleceksek yani.
Aa! Aa!
Anladım.
Ya acaba bu konuda bana yardımcı olabilir misiniz? Ha, eğer reddederseniz de gerçekten bozulmam.
Ne bileyim, yaparız bir kolaylık. Ayarlarız bir şeyler işte.
Hayır, son isteğim olması açısından yani. Öyle bakarsak.
Tamam. Ayrıca belki de heh, ısınmış da oluruz. Ha?
<laughs> Çok akıllıca. İnsan hayatta kalmak için neler yapmaz ki? Acaba biraz avans alabilir miyim?
Ha?
Öpücük olarak yani.
Anam ne oluyor?
Ay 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 canım benim. Şey soğuk. Çok üşüdüm çok. Ay.
Ne yapıyorsunuz burada anam? Ha?
Ay çocuklar sizin peşinizden geldik ama kaybolduk.
Fatoş'cum iyi misin?
Ay iyiyim canım iyiyim ama çok üşüdüm, çok korktum. Sen nasılsın, sen nasılsın canım benim ya?
İyiyiz iyiyiz biz çok iyiyiz.
Burhan Altıntop sen nasılsın? Sevdin mi bakir toprakları?
<laughs> Çok sevdim, sağ olun.
Ay.
Ne haber Burhan Bey?
Hadi çocuklar bir an önce şu cipe binelim ve gidelim. Küveti sıcacık suyla doldurup içine dalmak istiyorum.
O biraz zor anam.
Aa niye? Siz bizi kurtarmaya gelmediniz mi?
Yo biz de kaybolduk.
Aa ne?
Anam bak şimdi burada kulübe var, ısınırsınız, dert etme o kadar.
Çocuklar hadi gidelim. Dondum dondum.
İsterseniz Fatoş Hanım sizi çırılçıplak soyup karla ovabilirim her bölgenizi.
Aa! Ay deli mi ne? Burhan Bey bu ne samimiyet böyle? Hadi. Allah.
Ama biz arkadaş olmuştuk ki ya. Ne oldu ki şimdi? Kaç lan? Tut!
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası. Avrupa.